Merhaba arkadaşlar. Bugün Ereğli Demir Çelik analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Ereğli'de altın bulma haberinden sonra grafiği bir manipüle ettiler ama en son alarak kapattılar. Şimdi bakalım. Bu arada analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Onları sırayla analiz ederim. WhatsApp grubu için yazanlar oluyor arkadaşlar. WhatsApp'ta biz teknik kırılım gelen hisseleri eğitim amaçlı olarak takibe alıyoruz. Örneğin biz grafiğinden göstereyim. Alçalan trendimiz şurada kırıldı. Bu alçalan trend kırılımında bu hisse teknik olarak yükselme potansiyeli olan bir hissedir. Tabi diğer verilere de bakmak gerekiyor. Sadece kırılımla olmaz. Bu sebeple bu tarz kırılımları anlık olarak değerlendirip haftalık takip listeleri oluşturup bunların takibini yapıyoruz. Haftalık olarak da yine güzel karlar alıyoruz. Gruba katılmak isteyenler olursa DM'den yazarsa onlara detay atarım. Şimdi endeksin trendine baktığımız arkadaşlar 11.000 seviyesindeki direnç bölgesi kırıldı. Şu an teknik pozitif gözüküyor. Herhangi problem yok. FİSHER biraz yükselmiş. Tabii teknik düzeltme gelme ihtimali olabilir. Ancak teknik düzeltme gelirse 11.000 seviyesine kadar tolerans gösterebiliriz. Bu 11.000 bizim backtest seviyemiz olur. 11.000'e kadar geri çekilse bile buradan tepki alıp tekrardan yukarı yönlü hareketine devam eder. Şu an endeksin trendi pozitif, takibe devam ediyoruz. Şimdi Ereğli'nin durumuna baktığımızda Ereğli bugünkü haberden sonra şu sert uzun mumu görüyorsunuz değil mi? 57.55'te kapattı. Artı 2.95 gayet iyi. Ancak hisseyi 54.85'e kadar gün içerisinde düşürtüp bir panik havası yarattılar. Daha sonrasında aldılar. Çünkü hisse teknik olarak zaten ucuz. Grafiğe baktığımızda Ereğli ucuz kalan grafiklerden biri ve haftalık periyotta baktığımızda şu grafiğin arkadaşlar orta vadede oluşturacağı şekil, isteyenler not alabilir. Oluşturacağı şekil şöyle bir rally en kötü ihtimalle. Tabi bu bir günde, bir ayda, belki 3 ayda, 5 ayda olmayabilir. Ancak bu grafiğin gideceği yer budur arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde birçok grafikte bu benzer kepçe görüntüsünü biz gördük. Bu kepçe görüntüsünde formasyon, bakın uzun yıllara yayılan bir formasyon oluşuyor. Tobo da buradan çıkabilir arkadaşlar. Bu formasyondan sonra direnç kırılımında buradaki kepçe görünümü belirginleşiyor ve teknik düzeltmeler yapa yapa bu hareket, bu grafik yukarı yönlü hareketini başlatıyor. Buradan baktığımızda haftalıkta teknik gayet güçlü. Olası geri çekilme durumlarındaki destek seviyelerine de bakalım.
Olası geri çekilme durumunda kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar için en yakın destek 56.30, 56.30 kırılırsa 55.70 iz süren stop seviyesidir. EMA 9 desteğidir. Bu sebeple 55.70 kırılırsa kısa vadeciler için dikkat. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece grafiğin önü açık. Dediğim gibi orta vadede haftalık periyotta takip edenler için ise bence grafik mükemmel. Bu herhangi bir alım satım tavsiyesi değildir. Sadece ben gördüğümü söylüyorum. Alan kendine alır, satan kendine satar. Herkesin risk toleransı farklıdır. Herkesin vadesi farklıdır. Şu an teknik iyi dedik ancak önümüzdeki hafta belki sert düzeltme gelir, %10 geri çekilir. Bilemeyiz. Bu hareketler borsanın doğal hareketleri. Daha öncesinde çok kez yaşandı. Mesela Haziran ayında arkadaşlar hisse %9 düştü. Daha sonrasında EMA 50'den sert tepki aldı. Ve eski tepe seviyesinden %6 yukarı çıktı. Yani bu tarz düzeltmeler her zaman yaşanır. Önemli olan burada vadenize karar vermek. Ben grafiği beğeniyorum. Özetle onu söyleyebilirim. Herkese bol kazançlar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.